Merhaba, bugün ele alacağım konu Kemalist devrimin işçi sınıfına yaklaşımı, işçi sınıfının işçi ve memur statülerinde çalıştırılan kesimleri konusunda Atatürk'ün hayatta olduğu dönemde yapılan uygulamalar, çıkarılan kanunlar filan. Bu konunun önemli olduğunu düşünüyorum çünkü Atatürk'ü eleştirenler ve Atatürk'e karşı çıkanların iddialarından biri Atatürk döneminde işçi sınıfı üzerinde yoğun baskıların uygulandığı iddiası. Bu iddia doğru değil. Bu bin dokuz yüz altmışlara kadar pek gündemde değildi. Fakat bin dokuz yüz altmışlarda Türkiye'de bir kitap yayınlandı. Şnurov Ant Yayınları, Doğan Özgüden'in Ant Yayınları bin dokuz yüz altmışlı yılların sonlarına doğru bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında yazılıp Moskova'da basılan Şnurov'un Türkiye Proletaryası kitabını Türkçe'ye çevirdiler. Yayınladılar ve Türkiye'de o dönem bin dokuz yüz yirmili otuzlu yılları o dönemdeki çalışma mevzuatını, işçilerin ve memurların, e, yararlandıkları hakları dikkate almayan ilkel bir yaklaşımla Şnurov'dan alıntılar yoluyla bu dönemde işçiler ve memurlar üzerinde baskılar uygulandığı ileri sürüldü. Bu doğru değil. bin dokuz yüz yirmi sekiz niye önemli? Çünkü Sovyetler Birliği'nde bin dokuz yüz yirmi altıda İngiltere ile ilişkilerde bir sorun yaşanıyor. bin dokuz yüz yirmi yedide Şanghay ayaklanması eziliyor ve büyük bir katliam uygulanıyor Çin'de. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında da Komünist Enternasyonel'in altıncı Kongresinde çok sekter politikalar kabul ediliyor ve Türkiye'ye dönük politikalarda da, Komintern politikalarında da bir sertleşme söz konusu. Şnurov elindeki son derece sınırlı kaynaktan yararlanarak e, açıkçası güvenilir hiçbir kaynağı da gündeme getirmeden Atatürk döneminde işçi hakları konusunda bir sürü laf söylemiş. Bu bin dokuz yüz altmışlı yılların sonlarında İbrahim Kaypakkaya ve arkadaşlarının Atatürk karşıtlığında kullandığı temel kaynak da bu Şnurov'un Türkiye Proletaryası. Ben işte elli küsur yıldır bu iş sınıfı tarihiyle ilgilenen biri olarak bu iddiaların tümüyle yanlış olduğunu bilenlerden biriyim. Çünkü daha İstiklal Savaşı döneminde bile, e, o dönemin zor koşullarında bile Türkiye'de işçiler ve işçi sınıfının bir parçasını oluşturan memurlar konusunda önemli adımlar atılıyor. Bu dönemde işçi sınıfı çok zayıf. İşçi sınıfının önemli bir bölümü Ermeni, Rum ve Yahudi. Müslüman işçilerin büyük bölümü de geçici işçi. E, bu koşullara rağmen bin dokuz yüz yirmili yılların sonlarından itibaren işçiler lehine ve bin dokuz yüz yirmi altıdan itibaren de memurlar lehine önemli düzenlemeler söz konusu. Daha İstiklal Savaşı devam ederken iki tane önemli kanun kabul edilir.
Bunların birincisi yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde yüz on dört sayılı kanun. Kanunun orijinal adı şu: Zonguldak ve Ereğli Havza-i Fahmiyesinde, yani kömür havzasında mevcut kömür tozlarının amele menafi umumiyesine olarak füruhtuana dair kanun, işçiler lehine kullanılmasına ilişkin kanun. Burada işçilerin ücretlerinden bir para kesiliyor. İşveren de, ki bu dönemde yabancı işverenler var Ereğli kömür havzasında. Daha sonraki yıllarda da bu amele sandıkları kuruluyor. Amele Birliği diye hala varlığını sürdüren kuruluşun kökü bu kömür tozlarının satılarak elde edilen paranın işçiler lehine kullanılmasını düzenleyen yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmi bir tarihli, yani ikinci İnönü'nden sonra kabul edilen bir kanun. on Eylül bin dokuz yüz yirmi, yirmi üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de de çok önemli bir kanun kabul ediliyor. Daha savaş devam ediyor. on üç Eylül bilirsiniz bin dokuz yüz yirmi bir'de Sakarya Zaferi kazanılmış. Ondan on gün sonra yüz elli bir sayılı yasa kabul ediliyor. O tarihe kadar Ereğli Kömür Havzası'ndaki işçilerin çalışma koşullarını düzenleyen ilkel yönetmelikler var. Halbuki bu yüz elli bir sayılı kanun şu tür yenilikler getiriyor. Bir, işçiler için koğuş ve hamam yapılıyor. Zorla çalıştırılma yasaklanıyor. Müeyyide dediğimiz olay yasaklanıyor. on sekiz yaşından küçüklerin maden ocaklarına girmesi yasaklanıyor. İşçilerin kuracağı ihtiyat ve teavün sandıklarına işverenlerce işçi ücretinin yüzde birinden az olmayacak bir katkı getiriliyor. Hastalanan ya da kazaya uğrayan işçilere işverenin bakma yükümlülüğü sağlanıyor. Onun ötesinde işçinin ölmesi durumunda ailesine bir para ödenmesi getiriliyor. Günlük çalışma süresi eskiden mecellede bizim, yani bin sekiz yüz altmışların sonları ve yetmişlerin başlarında üç dört yıllık bir sürede kabul edilen Osmanlı dönemi Medeni Kanunu, İş Kanunu gibi kabul edilen mecellede genellikle gün doğumundan gün batımına kadar çalışılır. Burada çalışma süresi sekiz saatle sınırlandırılıyor. Çok önemli haklardan biri de fazla çalışmada yüzde yüz zamlı ücret ödenmesi öngörülüyor. Bu günümüzde mesela yüzde elli. Günümüzde dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun kırk birinci maddesine göre işçiler fazla çalışma yaparsa fazla çalışma yaptıkları sürenin ücreti yüzde elli zamlı ödenir. Halbuki ta bin dokuz yüz yirmi bir Eylül'ünde Ankara'da meclisin kabul ettiği yüz elli bir sayılı kanunda fazla mesai, fazla çalışma zam oranı yüzde yüzdür. Yani daha İstiklal Savaşı döneminde Türkiye'de önemli işler yapılıyor bu iki kanun. Gerçi yüz elli bir bir yöresel ve sektörel sınırlı olan bir kanundur ama, e, Kemalist, e, yönetimin bu olaya bakışı açısından yol gösterici bir olay. bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren önemli değişiklikler var. Örneğin Avrupa işçi sınıfı tarihinde çok önemli konulardan biri işçilerin oy hakkıdır. Halbuki bizde bu bin dokuz yüz yirmi üç yılında kabul edilen değişiklikle, e, on sekiz yaşını bitiren tüm erkeklere seçmen olma hakkı getirildi. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda, e, dernek kurma hakkı güvence altına alındı. bin dokuz yüz o, o tarihlerde bir sürü böyle önemli değişiklikler var. Onların ayrıntısına girmiyorum. Ama bin dokuz yüz yirmi altı yılında bizim ilk, e, Borçlar Kanunumuz kabul ediliyor. bin dokuz yüz yirmi altı. iki bin on bir yılına kadar bu kanun kaldı. Bu Borçlar Kanunu'nda işçiler için temel güvenceler getirildi. Hani işçi sınıfının o yıllarda bu güvencelerin sağlanması için bir mücadelesi falan söz konusu muydu? Hayır, değildi. Ama bin dokuz yüz yirmi altı yılında Şeyh Said ayaklanması sonrasında devlet yeniden yapılandırılırken Memurin Kanunu, birazdan ele alacağım, Borçlar Kanunu, Ticaret Kanunu, Türk Ceza Kanunu kabul edildi. Yani devlet yeniden biçimlendirildi. Bu medeni kanunla da işçilere temel haklar sağlandı ve bunların kullanılması güvence altına alındı. E, Türk Ceza Kanunu'nda da e, açıkçası mesela grev yasağı yok. Öyle bir yasak gündemde değil o dönemde. bin dokuz yüz yirmi altıda öncelikle ele alacağım kanun Memurin Kanunu. Şimdi memurlar, memur statüsünde çalışan ücretliler işçi sınıfının bir parçasıdır. Yani işçi yaşamını iş gücünü satarak kazanan insan olarak tanımlarız. O kişilerin memur olarak istihdam edilmesi onlara ayrı bir toplumsal sınıf kimliği kazandırmaz. O yıllarda Türkiye'de vasıflı iş gücü çok az. Halbuki vasıflı iş gücüne çok ihtiyaç var. Demokratik devrimi gerçekleştirmeye çalışıyor Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları. E, nedir demokratik devrim? İnsanları kul olmaktan çıkarıp özgür yurttaşlar haline getireceksiniz. O zaman tam zamanlı çalışan öğretmenlere ihtiyacınız var. Demir yollarını millileştirmişsiniz, yeni fabrikalar kuruyorsunuz. Oralarda çalışacak vasıflı personele ihtiyacınız var. Ee, onun ötesinde E, bir milli kimlik için bir devlet bürokrasisi oluşturacaksınız. Osmanlı'dan devraldığınız yapı buna uygun değil. O bütün bunlar için de vasıflı iş gücü gerekiyor. Halbuki bizim vasıflı iş gücümüz Osmanlı döneminde Müslümanlar askere gitmiş, sekiz yıl, on yıl, on üç yıl askerlik yapmış. Ermeni, Rum ve Yahudiler bin dokuz yüz dokuza kadar fiilen askerlik yükümlülüğünden kurtarmışlar. Zaten bin dokuz yüz dokuz sonrasında da bir buçuk milyona yakın Ermeni, Rum ve Yahudi ülkeden kaçtı gitti. Ee, bin dokuz yüz dokuza kadar onlar sanat öğrenmişler filan. Bizim Müslüman kesim böyle değil. İkincisi Çanakkale'de ve Sakarya Savaşı'nda, e, Müslüman unsurların ağırlıklı olarak vasıflı kesimleri kendilerini feda etmiş, şehit olmuşlar. O zaman bir taraftan vasıflı iş gücüne çok büyük ihtiyacınız var. Diğer taraftan bu vasıflı iş gücü çok az. O zaman bin dokuz yüz yirmi altı yılında kabul edilen memurin kanunuyla memur statüsünde kabul edilen, çalışan, istihdam edilen insanlara çok çok önemli haklar sağlandı. E, düzenli aralıklarla zam yapılması, ücret düzeyinin yüksekliği, emekli olanlara yüksek, o günün koşullarında yüksek emekli aylığı, çalışanların ve birinci derecede yakın akrabalarının tüm sağlık giderlerinin karşılanması. Şöyle bir örnek vereyim. bin dokuz yüz altmış beşte kabul edilen ve halen yürürlükte olan altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre e, memurun on yıla kadarki kıdeminde yıllık ücretli izin süresi yirmi gündür. on günden, on yıldan fazla kıdemi olan, e, memur otuz gün yıllık ücretli izin hakkından yararlanır. Halbuki bin dokuz yüz yirmi altıda kabul edilen memurun kanununa göre bir yıllık memurun bile otuz günlük yıllık ücretli izin hakkı vardı. Çalışma süresi ciddi biçimde kısıtlandı. Çalışma süresi otuz altı ile kırk saat arasında değişiyor. Ayrıca o bölgedeki idari amirin verdiği izinle üç defa sekizer gün yıllık ücretli izin kullanabiliyorsunuz. Yıllık izin ayrıca kullanabiliyorsunuz. Yani bir memur, e, otuz gün normal yıllık ücretli izni, gerekli durumlarda da üç defa sekiz günlük mazeret izni aldığında toplam elli dört gün izin kullanabiliyor. Bu bin dokuz yüz yirmi altıdaki yasa. bin dokuz yüz yirmi altı sonrasında çeşitli kanunlarla işçilere önemli haklar tanındı. Uzun uzun saymayayım ama örneğin bin dokuz yüz otuz tarihi günü yılında kabul edilen Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu'yla on iki yaşın altındaki çocukların çalıştırılmaları yasaklandı. İşçi sağlığı konusunda çeşitli düzenlemeler getirildi. bin dokuz yüz otuz iki yılında yabancıların işçi olarak Türkiye'de çalışmalarını kısıtlayıcı düzenlemeler kabul edildi. bin dokuz yüz otuz ikiden itibaren de özellikle Etibank ve Sümerbank kapsamında, bir de otuz yedide kurulan, e, Karabük Demirçelik'te, e, fabrikalarda işçi haklarına yönelik çok önemli düzenlemeler yapıldı.
Bir kere ben Kayseri Şeker, Kayseri Sümerbank, e, Turhal Şeker, Nazilli Sümerbank gibi fabrikaları az biliyorum. Buralardaki işçilerin bir kere yasalar ve yönetmelikler tam olarak uygulanırdı. Ayrıca işçiler ve memurlar için sosyal tesisler, piyasada bulunan mal, bulunmayan malların satıldığı veya daha ucuz fiyatla satıldığı ekonoma denilen satış mağazaları, okullar, spor tesisleri, yüzme havuzları, e, kooperatiflere destek, bu tür uygulamalar çok yaygındı. Yani, e, bir şeker fabrikası işçisi ya da bir Sümerbank işçisi diğer özel işyerlerindeki işçilerin çalışmak ve yaşama koşullarıyla karşılaştırıldığında yani gerçekten ayrıcalıklı bir konumdaydı. Ayrıca bin dokuz yüz otuz altı yılında bir iş kanunu, üç bin sekiz sayılı iş kanunumuz kabul edildi. üç bin sekiz sayılı iş kanunuyla bu kanunun çıkması için işçilerin bir mücadelesi olmadan, işçi sayısı az olduğu için nüfusumuzun yüzde yetmiş altısı köylerde yaşayıp ancak nakit ihtiyacı olduğunda şehre göç ettikleri için işçilere temel bazı güvenceler sağlandı. Mesela kıdem tazminatının ilk adımı bin dokuz yüz otuz altıdaki yasadır. beş yıl ve daha fazla çalış, e, kıdemi olan işçiler ayrıldıklarında beş yılın üstündeki süreler için her bir yıl on beş günlük ücreti tutarında ek bir para alıyordu. Yani günümüzdeki kıdem tazminatının kaynağı üç bin sekizdir bin dokuz yüz otuz altıda kabul edilen. İhbar süreleri düzenlemesi getirildi. Haftalık çalışma süresi kırk sekiz saat olarak kabul edildi ve bu kırk sekiz saat ta bin dokuz yüz seksen üç yılına kadar değişmeden aynı şekilde kaldı. İşçi sağlığına ilişkin belli düzenlemeler öngörüldü. Ee, işçinin çalışma koşullarının düzenlenmesi ve geliştirilmesi için belirli girişimlerde bulunuldu. bin dokuz yüz otuz altıdaki İş Kanunu bu nedenle son derece önemlidir. Burada en önemli konulardan biri toplulukla iş uyuşmazlığı çıkarma yetkisi. Yani bir grup işçi sendika olmadan, dernek olmadan, ona bile gerek olmadan işvereniyle görüşüp pazarlık yapabiliyordu. Ve bin dokuz yüz yirmi altı yılında kabul edilen Borçlar Kanunu'nun çok önemli iki maddesi vardır. iki bin on bire kadar yürürlükte kaldı. üç yüz on altıncı ve üç yüz on yedinci maddeleri. Bir grup işçi işverenle görüşüp Borçlar Kanunu'nun bu iki maddesine dayanarak umumi mukavele, yani genel sözleşme imzalayabiliyordu. Uyuşmazlık olduğunda hakem kurullarına gidiyordu. Son derece önemli. Çok önemli yeni haklardan biri de mümessil işçilik uygulamasıydı. E, işçiler iş yerlerinde kendilerini temsil etmek amacıyla temsilci seçiyorlardı. Mümessil, mümessil işçi. Mümessil işçiler de devletin sağladığı önemli bir iş güvencesinden yararlanabiliyordu.
bin dokuz yüz, bin dokuz yüz otuz altıdaki İş Kanunu'nda grev yasaklandı. Bu önemli. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında da Atatürk'ün son, e, döneminde de, e, Cemiyetler Kanunu'na bir hüküm eklenerek sınıf esasına dayalı cemiyet kurmak yasaklandı. E, meslek esasına dayalı örgüt kurmak yasaklanmadı. Sınıf esasına dayalı, e, cemiyet kurmak yasaklandı. Yani rahatlıkla memurlar da işçiler de başka adlar altında örgütlere, e, yönelebiliyorlardı. Özet olarak, e, ayrıntıya girmiyorum, çok geniş kapsamlı düzenlemeler olduğu için. Atatürk döneminde işçi sayısı çok azdı. İşçilerin çok büyük bölümü toprak mülkiyetiyle ilişkilerini sürdüren, yılın belirli bir döneminde ücret karşılığı çalışıp sonra köylerine dönen insanlardı. Buna karşın işçi ihtiyacı fazla olduğu için özellikle bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranı ve bin dokuz yüz otuz üç yılındaki birinci sanayi planı sonrasında, e, sanayileşmeye hız verilince ve işçi ihtiyacı artınca ücretler de öyle düşük değildi. bin dokuz yüz yirmi dokuzda kapitalizmin ikinci küresel krizi yaşandı. Birçok ülkede işçi ücretleri düştü. Bizde işçi ücretleri ve memur aylıklarının satın alma gücü bin dokuz yüz yirmi dokuz sonrasında yükseldi. Memurlara ilişkin son bir iki rakam vererek, e, bitireyim. E, memurlar ciddi bir işçi aristokrasi dediğimiz kesim oluşturuyorlardı. İş güvenceleri vardı, ücretleri iyiydi. Korkut Boratav hocamızın yaptığı bir araştırma var. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda devlet memurlarının milli gelirden aldıkları pay yüzde yedi buçuk, yüzde sekiz civarındadır. Peki devlet memurlarının sayısının toplam nüfus içindeki payı nedir? yüzde bir virgül iki civarında. Yani bin dokuz yüz otuzlu yıllarda bir kişi devlet memuruysa toplumda itibar gören, yüksek gelir elde eden, e, maaşı hiç aksamadan ödenen, e, yakınlarının sağlık güvencesi olan, emeklilik hakkı olan ve emekliliğinde de iyi üc-, emekli aylığı alan insanlardı. İşçiler içinde de o kadar iyi olmasa da benzer koşullar vardı. Atatürk döneminde işçi haklarının baskı altına alındığını ileri sürenler ya bu işleri bilmeden konuşuyorlar ya da açıkçası Atatürk'ümüze karşı ön yargılılar ve onlara karşı düşman, ona karşı düşmanlık ederken gerekçeler uyduruyorlar. Hoşça kalın.